Alıyoruz. Allah Resulü Uhud'da yaralanacak. Yaralandıktan sonra buraya Talha onu taşıyacak. Bu taşlığa gelecek. Şu gördüğünüz mağaraya sığınacak. Bu mağaraya sığındığı zaman Talha, Ebu Ubeyde bin Cerrah ne yapmıştı? Ebu Bekir Efendimiz buraya gelecek. Malik bin Sinan onun yüzündeki kanları emecek. Ebu Ubeyde onun iki tane dişindeki batan Seba adlı miğferini çıkaracak. Çıkardıktan sonra Allah Resulü kan kaybettiği için çok yaralandı. Şöyle bir gel bak, göstereceğim sana. Bir otur abi sen. Bir otur. Şöyle sırtını koy. Bak şimdi anlayacaksın mevzuyu. Bak. Yaslan abi. Gel. Yok yaslan.
Tam şöyle tam
Bu tarafa doğru gel. Kafanı koy. Bak. Hiç sırt aynen bu şekilde. Bakın görüyor musunuz? Aynı bu şekilde. Hiç sıkıntı yapan bir şey yok değil mi?
yok, hiçbir şey yok.
İşte taş burada şekil alacak. Aldığı şekille şöyle Allah Resulü'nün yani rahat etmesi için bakar mısın? Bak şöyle yukarı tam bir başın değeceği şekilde başını buraya koyuyor Allah Resulü.
Tam şey ya, hayal etsen bu kadar olmaz. Herhalde
Zaten kokuyor burası. Şöyle mis gibi kokuyor. Buraya beton dökmüşlerdi, açtılar. İşte burada Allah Resulü dinlenecek. Dinlendikten sonra dişinden akan kanlar temizlenecek. Temizlendikten sonra Talha tekrar onu alacak, yukarıdaki mağaraya taşıyacak.
Ahmet Hocam şunu anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz bizlerden daha uzunmuş ki kafası ta nereye kadar gelmiş.
1.80 boyundaydı. Allah Resulü 1.80 civarındaydı.
Yani bizler çünkü bak böyle yapsam biz kısa kalıyoruz.
Tabi tabi. Tabi. Bizde ben 1.65, 1.67'yim.
Yani
Sen de 1.70 olsan 1.80 boyunda.
evet.
İşte Allah Resulü'nün şöyle gösterelim. Taşlara bakar mısın? Taşın güzelliğine bak. İşte sığındığı mağara. İnanılmaz güzel bir koku. Şöyle biraz daha giriyorum içeriye. Mağaraya beton dökmüşlerdi. Çok şükür açtılar ama gene başladı millet buralara yazı yazmaya. Yapmayın arkadaşlar. İşte o mağara.
Tam şey gibi ya.
Şöyle
Bana çekiyor gibi. Kırmızı gibi.
Hocam taş aldın mı hocam?
Şuraya baksana kanka. Şuraya. Ya bu hep şey değil. Ahmet Hoca çekiyor ya.
şurada inanılmaz bir güzellik var burada. Şöyle gördüğünüz bu taşlara Allah Resulü ne yapmıştı? Şöyle yukarıya doğru kalkıyorum. Kanter içindeyim. İnanın kanter içindeyim.
Şöyle. Elimi zaten demir burada taşa tutunca elim kesildi. Çok şükür.
Ya o şey yaptı zaten.
Aa, bu düvelekten ters o.
Evet.
Niye o hepsi
Allah Resulü'nün baş izinin geldiği yer burası. Başını buraya koyuyor. Sırtını buraya koyuyor. Şurada oturuyor. Şurada ayaklarını uzatıyor. Burada dinleniyor. Dinlendiği mağara. Rabbim hepinize gelmeyi nasip eylesin. Burayı en güzel şekilde anlamayı nasip eylesin. Buraya gelip de sakın, bakın buraya gelip de sakın buraları görmeden gitmeyin. Buralar çok büyük bir nimet. Ama bedel ödemek lazım. Yorgunluk, argınlık olacak, uykusuzluk olacak.
Yok ya, o şey de öyle diyor ya.
Allah'ım çok şükür sana.
Hazreti Mesut var ya.
Ya Rabbi, şükürler olsun sana ya Rabbi.
Onu bile ben görüyorum. Kimsenin selamına ihtiyacımız yok dedi de.
Ya Rabbi. Sana şükürler olsun ya Rabbi.
Yani burada oldu. Görürsün bir selamünaleyküm dersin ya. Yani, tamam anladım. Ne bileyim.
Görüyor sonra da soy soy.
Ya Rabbi. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Mağaranın en incesine kadar bakıyoruz.
Arnavutköy bir şey ya.
Kardeşlerimiz gelmişler, buralara isimler yazmışlar.
Çocuklarımın eşi mi?
Keşke yapmayasaydılar. Çok iyi olurdu. İşte.
Özür dilerim. Bu ne lan? Allah Allah.
Söyledin mi sabah?
Kim dedi?
O.
Kim o kim?
O çocuk işte lan o dediğin çocuk.
Tamam da kardeşim yani buraya görüşmeye mi geldik ya?
Elhamdülillah. Rabbim hepinize gelmeyi nasip eylesin. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi Berekatuhu. Geceniz mübarek olsun kardeşlerim.
Ha dedin mi o?
Abdullah Hoca da orada. Abdullah Hoca da bana bakıyor böyle baktı. Onlara baktı.